Türkiye'de nüfusun ortalama %30'unda obezite görüldüğünü ve bu oranın gittikçe yaygınlaştığını vurgulayan endokrinoloji uzmanı Doktor Esra Karakaş, obezitenin günümüzde giderek artan bir halk sağlığı problemi haline geldiğini ifade etti. Obezitede yaşam tarzı değişikliklerinin önemine işaret eden Doktor Karakaş, hareketsiz yaşam, fast food ve hazır gıdaların tüketimi, onun dışında sebze, meyve tüketiminin ve lif tüketiminin azaltılması, şeker ve kalorisi yüksek olan gıdaların artışının obeziteye neden olduğunu söyledi. Doktor Karakaş, yaşam tarzı değişikliği için başlıca yapılması gerekenleri, hareketin artması, düzenli egzersiz, uyku düzeni sağlanması, beslenmenin düzenlenmesi, junk food ve fast food tüketiminin azaltılması, sağlıklı yağlar, sebze ve meyve dolayısıyla lif tüketiminin artırılması, kaliteli protein alımına dikkat edilmesi, işlenmiş gıda tüketiminin azaltılması, günlük alınan kalorinin kontrolü, stres yönetimi olarak sıraladı.
Obezite vücudumuzda yağ doku miktarının olması gerektiğinden daha fazla artışıdır. Obezite günümüzde giderek artan bir halk sağlığı problemi haline gelmiştir. Endokrinoloji polikliniklerinde biz obezitenin nedenlerine dair araştırmalar yapmaktayız. Özellikle tiroid hastalıkları, insülin direnci, diyabet hastalığı gibi kronik hastalıklar obeziteye neden olmaktadır. Bazı nadir görülen böbrek üstü bezi hastalıkları, kalıtsal, genetik, leptin eksikliği ve leptin direnci ile ilgili hastalıklar gibi nedenler de çıkabilmektedir. Hastaların özellikle vitamin değerlerini araştırıyoruz. Endokrin nedenler dışlandıktan sonra medikal tedavilere geçiyoruz. Obezitede özellikle yaşam tarzı değişiklikleri çok önemlidir. Hareketsiz yaşam, fast food tüketimi, hazır gıdaların tüketimi, onun dışında sebze meyve tüketiminin ve lif tüketiminin azaltılması, yüksek şeker ve yağ içeriği, kalorisi yüksek olan gıdaların artışı obeziteye neden olmaktadır. Bu gıdaların tüketiminin azaltılması, beslenmenin düzenlenmesi, hareketin artırılması gibi yaşam tarzı değişiklikleri dışında medikal tedavilerde uygulamaktayız. Özellikle son yıllarda geliştirilen, son 10 yılda popüler olan tokluk hormonu, tokluk tedavisi ya da iğnesi dediğimiz tedavi şekilleri obezitede oldukça çığır açmıştır. Bariyatrik cerrahi gibi obezite tedavilerini denemeden önce, radikal tedavilere geçmeden önce mutlaka endokrinoloji ya da dahiliye polikliniklerinde değerlendirilmeli, araştırılmalı ve bu tarz medikal tedavilerin başlanması açısından hekiminizin görüşünü almalısınız. Özellikle obeziteden sakınmak için hareketimizi mutlaka arttırmamız lazım. Lif tüketimimizi arttırmamız lazım. Sebze ve meyve tüketimimizi, bol su içmemiz lazım. Su içimine özen göstermemiz gerekiyor. Yüksek şeker ve yağlı, kalorisi yüksek gıdaların tüketimini azaltmalıyız. Ekran başında geçirdiğimiz vakti azaltmalıyız. Obezitenin engellenmesi açısından mutlaka ara ara vitamin düzeylerimizin değerlendirilmesi, eksikliklerin de hekimimiz tarafından giderilmesini öneririm.